Evime götür artık, ben evimde kalayım. Anne daha dün geldin, kal bari bir iki hafta ya. Yok ben rahat edemedim burada, kendi evime gideyim. E yemek masasının üstüne oturuyorsun. onlar rahat edemiyordur, in koltuğa. Olsun, herkesin kendi evi. Hadi götür sen beni, hadi hayır. Yine inadın tuttu, geldin evine. Bak ne zaman istersen söyle, gelip alayım tamam mı? Tamam yavrum. Hadi hadi. Herkesin kendi evi canım. Bir, iki, üç. <laughs> O ne bu erken dönmüşsün 2-3 hafta gelmezsin diyorduk. Yok yavrum kalmam kimsenin evinde ben burada kendi evimde rahatım. Ne vereyim her zamankinden mi? Aa, daha sert bir şeyler versen benim salak gelin canımı sıktı evden çıkarken de. Bak dedenlerde öyle yemek seçmek falan yok söyleyeyim ha. Tamam, ne varsa onu yiyeceksin. Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten. Tamam, bak, bak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bize ses çıksın ses. Lan, kimle gelmişler. Aferin. aferin, aferin. Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi. Ispanak cırt ya. Yok mu böyle sucuk sosis? Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda değil mi Aykut'cum? Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk turun değil miyim dedim? Tamam. Yap oğlum çok yap yap. İşte o gagayı burada biraz kapatıyoruz aslancım. Hadi bakayım. Dedi de, bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisi. Niye Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim hadi gel. Sürekli de annemle tartışıyorlar para mevzusuna. Ne yapıyor? Karı kıza mı yediriyor? Kumar mı oynuyor? Kumar mı oynuyor bu Kumar mı oynuyor? Bir de ben 2-3 gün burada kalayım mı? Bunun bakışı bakış değil bir s**kecek Nasıl Lan bunu böyle? S**kecek bunu ha! Çal Cümleten mekanımız cennet olsun. Sağ olasın. Senin nasıl oldu? Ya dedim arabada müzikli bir videom olsun falan atarım paylaşırım derken tırla kafa kafaya girdik. Sen de online oyun oynuyordum. Level mevel derken 86 saat tuvaleti tutmuşum. En sonunda kalın bağırsak dayanamayınca bok yoluna gittin yani. Hanımefendi siz? Instagram'a günde 50 tane nargili dumanlı video atmam lazım tamam mı? Bir süre sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de 6 ay sonra buradayım. Yok mu lan bir tane düzgüncü ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi? Yok benim 10 yaşında küçük torun var. Babaanne dedi ben YouTuber olacağım. Şunu içi verdiğini Ben de video çekeyim dedi sonra buradayım. Ne içirdi teyze? Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış. Teyze nasıl torun o? Öyle deme 10 milyon izlenmiş. Ha siktir iyi izlenmiş. Kızlarından cehenneme. Benim yer belli oldu görüşürüz. Kaç kez denedim ne kadar istemiş o dolapta çık şuradan. Çık çık sen bir şey yok orada. Çık çık çık. Acaba neler vurdu dolapta? Alkışları kesmiyoruz çünkü komşu kızı Filiz de bonibon saat. Şimdi de uzak akrabanın güzel kızı yaramaz gizem geliyor. <laughs> kola isteyen var mı beyler? O halde alıp bakalım. Seren, Seren, Seren dan Seren kola. <laughs> Yeah, who's <laughs> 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 hey. kullanma tarihi 2003. Allah be. Oo, kuzum benim. Hadi söyle bakayım. Anneni mi daha çok seviyorsun babanı mı? Evet, psikolojik travma bölümünden ilk sorunuz geldi. Ya anne şöyle saçma sorular sorma şu çocuğa. Karışma sen çocukken bize de soruyorlardı. Hadi söyle kuzum hangisi? Benim oğlum annesinde babasında eşit sever babaannesi. Değil mi oğlum? Hı hı. Annemi de, da Eşit seviyorum. Yok bir tanesini seç. Annem mi babam mı? Ama eşit seviyorum lan. Ya tamam işte eşit seviyor. Sıkıştırma şu çocuğu ya. Sıkıştırmıyorum ya yani ne sıkıştıracağım? Kuzum ben sana yardımcı olayım. Şimdi beşten geriye sayacağım. Oo anne bir dakika ne yapıyorsun ya? Şşş. Annenin mi sefil beynini dağıtayım? Yoksa babanın mı? <laughs> Beş. Korkma oğlum söyle <laughs> birimizi gitsin. Önemli değil. Üç. İki. Tamam. Babamı Gülüyor. daha çok seviyorum. He işte bu kadar ya. Tamam işte. Eşit sever. <laughs> bu eşit değilmiş ya. Babasını daha çok seviyormuş. Eşit Babası dedi ama. Eşit Gelin. Bak delirtme beni. Babasını daha çok seviyormuş. Bu çocuk annesiz mi büyüsün? Kızım ne istiyorsun? Yüzme dedenleri usludur. Bir hafta sonra görüşeceğiz tamam mı? Tamam ya sen işine bak biz oynarız onu yap. hadi bakalım. Dede bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim bu kablolar deyince yanıyor. yaşında biliyorsun çok fazla üstüne... <laughs> Ne yaptınız bakalım, hallettiniz mi işinizi bir hafta İyi oldan. gitti baba, hallettik bütün işleri. Siz de sağ olun valla, baktınız çocuğa bir hafta. Nerede bizim oğlan bu arada? Ava gitti, gelir şimdi. Av mı? Ha, geldi geldi. Hoş geldin baba. Hoş geldin. Al, tavşan vurdum. Akşama aş edersin. Hoş geldin beyim. Ya baba, ne yaptın? Ben dedim çok üstüne git bir şey yapma. Ne deyiz? Sen atanla nasıl böyle konuşursun? Beyim, destur ver. Alayım şu zündüğün kellesini. Ha yaşa torunum valla ya. Oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki. Öğren kültürünü ama bu kadar bağımlı olmana gerek yok yani. Sus! Enteryalist köpek. Hay maşallah torunum var. Daha emperyalist bile diyemiyorsun ya. Bak yavrum harf inkilabı. Bir gecede cahil bırakıldı. Kılık kıyafet kanunu. Batının oyunu. Oh ya yeah, torunum. Üf, ya baba çocuğu test olarak verdik. Bamsı Bey olarak geri aldık. 800 yıl geriye gittik. Dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma tamam mı? Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli. Heh. Aferin oğlum benim. <laughs> hadi durdurdum ya sen geleceksin. hadi başlayalım. Geldim, geldim. Hadi. başla başla. Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret. İkinci ve sıfır araç alımlarında şok Ne oldu be, bu? Reklam 50 lira verdi. Reklam atlasın. Gelin kime şıldık demiş. Öğrenin hadi çabuk. <laughs> al hadi 50 lira al anlat. Hey. Annen dedi babaannemi kastederek Sonra babam düzgün konuş annem öyle diyemezsin dedi Ne konuşacağım be dedi Hakan abim bile diyor dedi senin annen Ne demiş Hakan ben anlamadım Yok oraya Hakan'ın oğlan telif atmış Orayı küçük torundan dinleyeceğiz Sen devam et oğlum Anne bak babam öldüğünden beri evden çıkmıyorsun Gel bizde kal bir ay Sonra ablama git onda kal ee, İyi madem hadi hazırlanayım da götür bir ay kalayım size Ablama git Tamam sen sen de Köye dayımın ablana. yanına git Yüce sen... git Tamam anladım <laughs> Evet, operasyon nasıl gidiyor? Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden 2. ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Evet. Kuzeyden 4. ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam. Efendim 4. ordu ilerleyemiyor. Abuuu! Ne demek ilerleyelim bu? Nasıl ilerleyelim? Bizim umreden gelen hacılar var ya, he, onlar dördüncü orduyu he, durdurdu kimyasal silahla. ne? Kimyasal silah neymiş lan bizdeki? Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım? He. Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da. Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşını kafa gitti gene. Sen kimsin? Para mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi hesaplarına. He. Markette bir sıra Baba bana cips aldın mı? Aldım oğlum aldım. Anne senin tatlandırıcıyla buldum. Hayır oğlum. Biz çıkıp alabiliriz. Biz yengeyim. Benim Nasır çorabını bulabildin mi? Aldım bak poşette. Abin gelmedi değil mi de? Bak sokağa çıkma hesabı açtık. Daha eve gelmedi çocuk. Geldim baba geldim. Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabi denenen ilaçları de var. nasıl de suçumuz de. birader vallahi. Kadını vicdansız sürdük. Şşşt var lan kumandayı ver. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey Lan, yapsam. İki gün garantine yapıyorsun. Çıkınca gazete alırsın. Dede gel inek şaban izleyek ye. Hopalı. Buzdolabından bir muz alacaktım ama gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını? Ortalık uzun dönemler yapıyor sen de biliyorsun her hafta sonu aynı şey tamam, ya. Tamam kardeşim sen ağlama hadi yüzünü yıka git arkadaşlar Çıkmıyor ki ne yapacağım ben bunu Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha. Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak Gazeteyi ben gizliyor kızı kilitleyecek. Lazım. Efendim biz de Allah'ın emriyle, peygamberin kavriyle kızınızı oğlumuza istiyoruz. Madem öyle o zaman hayırlısı olsun. Hayırlısı diyelim hayırlısı. Ben tam anlamadım şimdi baba verdiler mi vermediler mi? Kısmetse. Değil mi efendim? Kısmet bu işler tabi. Bu bir cevap değil ki çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da. Nasip de varsa ee bu kadar. Bir cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdi mi babam, vermedi mi? Hani yani, yani vermişse vermiştir, vermemişse vermemiştir. Bana Kısmetin mı? önüne geçiliriz. Ee, yani bakılır. Nasipte kısmet, kısmet olur, kısmet olur nasipte olur. Sağlık olmaz. tabi hepimiz için Sonra sıkıntı olur. Bugün olmaz başka zaman olur. zaman olur, bu olmaz başkası olur. Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun. olsun. abi sen söyle bari verdiler mi vermediler mi? Nedim gülüm varsa verir, yoksa başka zaman verir. Yani çok büyük bir şey diyemez. <laughs> Oh, <laughs>